Gebelikte annenin düzenli ve dengeli beslenmesi son derece önemli bir konudur. Özellikle ilk 3 ay içinde bir takım bulantı kusmalar, iştahsızlık, isteksizlik gibi bulgularla kişiler yeme içmeden kesilebilirler. 4. aydan sonra bebeğin gelişimini tamamlamasıyla birlikte ihtiyaçları da artar. Bu nedenle annenin beslenmesi son derece önemlidir. Beslenmesinde mümkün olduğunca meyve sebze ve proteinden zengin et, süt, yumurta, peynir gibi bir takım gıdaları takviye olarak alması son derece önemlidir. Özellikle menopoz döneminde olan kemik erimesi kadar çok gebelik döneminde bir kemik erimesi olur. Anneden çözülen kalsiyum bebeğe giderek iskelet ve diş sistemlerinin oluşumuna katkıda bulunur. Bu yüzden gebelerin günde 2-3 bardak süt veya bir kase yoğurt içmeleri ve hamilelik süresince buna devam etmeleri son derece önemlidir. Katkı maddeleri içermeyen gıdaların alınması son derece önemlidir. Hazır donmuş gıdalar, salam, sucuk, sosis ya da mayonez, ketçap gibi konserve türü bir takım gıdalar katkı maddeleri içerir ve gebelikte oldukça tehlikelidir. Son yıllarda cips ve fast food ürünlerinde teratojen, yani bebekte bir takım sakatlıklara neden olduğu gösterilmiştir. Bu yüzden hamilelerin daha çok doğal gıdalara yönelmeleri, taze gıdalara yönelmeleri son derece önemlidir. Beslenme alışkanlığı olarak genelde 3 ana öğün, 3 ara öğün şeklinde hastalara öğütlemekteyiz. Ana öğünde demin saymış olduğumuz gıdalar, ara öğünlerde de meyve sebze ya da yoğurt, salata türü gıdalar olabilir. Gebenin su içmesi de son derece önemlidir. Su adeta bir ilaç gibi gebelikte birçok sıkıntıyı giderecek. Erken doğum, suyun erken gelmesi, annede olan bir takım idrar yolu enfeksiyonlarına kadar pek çok sorunun giderilmesinde bol su tüketiminin önemi büyüktür. O yüzden ortalama olarak 2,5-3 litre su içilmesini önermekteyiz. Yine aynı şekilde gebeler soda içebilir. Yalnız çay, kahve, kola gibi gıdaları içmemelerini de ayrıca önermekteyiz. Çünkü özellikle kafein bebekte plasentaya giden kan akımını azaltabilir ve çaydaki tein maddesi de demir eksikliği anemisine yol açabilir. Gebelikte 4. aydan itibaren eğer kan hemoglobin düzeyi düşmeye başladığı ise Mutlaka demir takviyesi yapmaktayız. Demir ve folik asit bebeğin gelişimi için son derece önemli mineral ve vitaminlerdir. Demir haplarının mideye ve bağırsak sistemine olan bir takım olumsuz etkileri olabilir. O yüzden hamilelerin kendilerine uygun doktorları tarafından önerilecek preparatlarla gebeliğin sonuna kadar demir ve bir takım vitaminlerin almalarını önermekteyiz.